Kansere karşı gelecekte en büyük gücümüz ne olacak? Görmek için aynaya bak. Evet, yanlış görmüyorsun. Şu anda kanser tedavisinin geleceğine bakıyorsun. Kansere çare sensin. İmmün Onkoloji ile gelecekte kansere karşı en büyük gücümüz sensin. Kanser tedavisinde içinde o güç var. İmmün Onkoloji hakkında daha fazla bilgi için içinde o güç ziyaret edin.